Semih. Evet Semih, önce duygularını öğreneceğim, sonra da kuralları hatırlatacağım.
Kırılır da bir gün bütün düşiller, döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler, şenlenir evimiz barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur çıkarız düze, kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze, başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim. Gideriz, nur yolu izde gideriz. Taş bağırda sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Bunu millete armağan ediyorum. Tekrardan oylamada birinci çıktım. 81 vilayetten bana selam gönderen, oy gönderen, hanelerine beni kabul eden herkese sonsuz şükranlarımı iletiyorum. Ve şuraya da değinmek istiyorum. Eğitimlerim dolayısıyla ben İngiltere'de ve Fransa'da bulundum. Uzun bir süre kaldım. Gurbette yaşamanın ne demek olduğunu da çok iyi biliyorum. Gurbette yaşayan vatandaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Her şey çok güzel. Sizlere layık olmaya çalışıyorum. Sağ olun, var olun.